Evet. Evet arkadaşlar. Köy yaylası Sugözü'nün başı mantarlı koyağın tam tepesindeyiz. Şu mantarlı koyun güzelliğine bak arkadaşlar. Bir doğa harikası. Böyle güzel bir doğamız, doğa yaylamız var ama böyle yaylanın değerini bilen de kimse yok. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Alım orna karışmış çiçekler. Görüyorsunuz çiçekleri.
Gel Zeki gel. Zeki ota bak Zeki. Mantarlı oyak bu koyakların ismi.
Hmm.